Türkiye'nin sokaklarını temiz tutmak amacıyla başlatılan Atma kampanyası kapsamında ilk çağrı pilot bölge seçilen Gaziantep'te yapıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile ATMA Derneği işbirliğinde düzenlenen program, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Valisi Kemal Çeber, ATMA Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Pervin Ersoy, ATMA Derneği Yönetim Kurulu Kurucu Üyesi Mine Özmen, kurum yetkilileri ve vatandaşların katıldığı Kültür Yolu Atma Farkındalık Yürüyüşü'yle başladı. Katılımcılar Kültür Yolu Keçehane Yokuşu'ndan inerek 25 Aralık Kahramanlık Panoraması ve Müzesi'ne yürüdü. Müzenin konferans salonunda katılımcıları karşılayan çocuklar hep bir ağızdan ünlü sanatçı Sinan Akçıl'ın yeniden düzenlediği Atma şarkısını seslendirerek renkli bir hava oluşturdu. Etkinlik sonrası ATMA Derneği'nin Gaziantep tanıtım toplantısına geçildi. Derneğin hedef ve misyonlarını paylaşan tanıtım filminin gösterimi yapıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin burada yaptığı konuşmada makamların içini doldurmanın gönüllülük istediğini belirterek şunları söyledi. ATMA Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Pervin Ersoy'un enerjisi çok yüksek. Yönetim kurulundaki herkes iş güç sahibi insanlar ama her biri işini gücünü bırakıp ortak evimiz olan gezegenimizi korumak için şehir şehir dolaşıyor. Burada yere attığımız bir çöp buzulları eritiyor. Bu eriyen buzullar küresel ısınmayı artırıyor. İklim değişikliğine neden oluyor. Kuraklıktan dolayı su sıkıntısı yaşıyoruz. Temiz su bulamadan yaşamını yitiren çocukların olduğu bir dünyayı izliyoruz. Bir taraftan da attığımız bu çöp bizim toprağımızı, suyumuzu, havamızı kirletiyor, insanımızı hasta ediyor. O yüzden çok basit bir şey atma. Elindeki çöpü yere atma. Her şey bizde başlıyor dedi. Gaziantep Valisi Kemal Çeber, çevreyle ilgili konular konuşulurken şehirler çöp toplamakla temiz olmaz, çöp atmayarak temiz olur sözünü sık sık kullandığını anlatarak biz bu şehirde binlerce görevli görevlendirsek bile eğer yere çöp atarsak yine yetişemeyiz. Onun için gerçekten sloganda da belirtildiği üzere yerlere çöp atmamak lazım. İlla bir şey atacaksak çocuklar gibi atma diye çığlık atalım. Dolayısıyla bu kampanyayı gönülden destekleyeceğiz. Gaziantep bir şeyi kafasına koyarsa yapar, başarırım diyorsa başarır diye konuştu. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi ve ATMA Derneği Başkanı Pervin Ersoy da çevre temizliği için herkesin çalışması gerektiğini belirtti. Atma Türkiye projesine Gaziantep'te başladıklarına dikkati çeken Ersoy şöyle devam etti. Sokaklara çöp atan herkese dur demeye geldik. Bizim yaptığımız işin başıdır. Topluma atma diyerek sokaklarımız, doğamız, denizlerimiz temiz kalsın. Bu temiz görüntüyü hissedebilmek ve yurt dışını kıskanmamak için ülkemizde ön ayak olarak çalışmamızı başlatacağız. Bu iş çocuktan, aileden, eğitimden başlıyor. İlerleyen süreçte bu bilincin Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına girmesi için çalışma yapacağız. Yeni nesli bilinçlendirmek ve bu işi çocuklarımızdan başlatmak için her zaman varız.